Merhaba arkadaşlar, Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için herkesin sevilen dizi oyuncusu olan İbrahim Çelikkol'un eşi Mihre Çelikkol'dan geldi. Mihre Çelikkol, oğlu Ali ile yepyeni görüntülerini paylaşım yaptı. Ben de bu görüntüleri öz kendi videomda düzenleyip sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse kanalıma destek olarak abone olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı, bildirim tonunu açık tutmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.